Ay. Ay. Ben böyle aylarken ne oldu Fatih?
Ateşin mi çıktı Fatih?
Hayır, ne oldu kocacığım, öldün mü de?
Bunu aldın mı?
Ay. Efendim?
Öldün mü? Ateşin mi çıktı?
Değerli takipçiler, yüksek tansiyon Allah kimseye vermesin, amin dediniz.
Halsiz misin?
Çocuklarımızda biliyorsunuz yüksek ateş Allah kimseye vermesin. Peki buzdolabınızın ateşi çıktığı zaman ne yapacağını biliyor musunuz? Sosyal medyada salak, saçma, sapan gerizekalıların çektikleri videolara bakmayın. Onların derdi prim. İki kapının arası yandı benim gözlerimin arası. Bak, burası kaç derece Ebru Hanım?
kırk dokuz kırk yedi arası gidip geliyor.
Peki şurası?
Eksi beş, altı.
Dolap diyor ki ben mal mıyım? Ne demek yani? Ben mal mıyım diyor. Burası soğutuyor, ben soğutayım mı ısıtayım mı? Şimdi iyi izleyin bakın. Tüketicim diyor ki abla bu ne? Dondurma mı bu?
Dondurma.
Bir bakabilir miyiz bir? Kaşık var mı? Bakın.
Var, ne kadar eridiğini görebilirsiniz.
Dondurmaya bir bakın. Evet. Dondurmaya şimdi bakın.
Peki bu Maraş dondurma aslında.
Ya erimiş. Vallahi erimiş, helal mal. Tüketicimiz tekrar yiyebilir, aynı kaşığı oraya atma. Abla helal eder misiniz hiç kimsenin etkisi altına kalmadan?
Helal hoş olsun ne demek ki?
Helal olsun. Bakın. Ah, dolap soğutmuyor. Şimdi izleyin. Aşağıdan alalım Ebru Hanım. Videoyu izleyin ama oturup ağlamayın. Şimdi. Of ben yaşlandım, ben ne yapayım? Of anam of, ben yaşlandım. Şimdi bakın. Burası kaç derece Ebru Hanım?
altmış.
altmış. altmış. Allah neler yaratmış. Bakın dolap hayvan gibi ısınıyor. Şurada fan motoru var değil mi Ebru Hanım?
Evet.
Çalışıyor mu?
Hayır.
Çalışmıyor. Şimdi hemen elinizi ayağınızı oradan çekin. Kendini doktorla bir tutma geri zekalı. Onlar doktor, onlar okumuş, onlar kültürlü, onlar hayatlarını kitaba deftere adamış. Doktorlar kalp çalışırken çalışıyor. Doktorlar kalp çalışırken ameliyat yapıyor. Salak. Sen niye kendini doktorlarla mukayese ediyorsun? Ben mukayese etmiyorum ki. O onun doktoruysa o da doktor. Ben de bu işin doktoruyum. Doktor bana muhtaç. Ben de doktora muhtacım. Al.
Şu an çalışıyor buzdolabı. Sesi dinle. E çalışırken ben de burayı söküyorum. İnsanın kalbi, bu da dolabın kalbi. Şimdi şey diyeceksiniz ama doktor motor kalbi çalışırken, ben de diyorum ki ulan salak, bu motor çalışırken yağ püskürtür, hava basar, kaynak yapar. Bunu çalışırken kaynatamazsın. Al. Bak. Fan motoru değişecek. Bak şimdi harekete bak. İyi izle. Bak. Şu an çalışıyor mu bu? Ebru. Sigorta atabilir. Bak şimdi dikkatli bak. Allah'ım bu ne yapıyor ya bu gerizekalı? Allah'ım ölecek bu. Öf. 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 Asperos. Siler atar. Asperos. Of. Burayı güzelce yıkayacağız. Tertemiz olmuş halini çekeceğiz. Dolabımıza fan motoru takacağız. Burası radyatör canavar gibi olacak. Ve bakın şimdi şuraya döküyorum. Nasıl duman çıkacak bak. Bak. Üf, nasıl bir sıcaklık var. Dolap adeta hararet yapmış. Aklınız imanınız durur, bilginiz olsun. Önümüz bayram. Video ne zaman yayınlanacak bilmiyorum. Bayramda cinnet bir geçirirsiniz. Güzelce yıkayacağız, temizleyeceğiz. Ondan sonra tertemiz olacak, ateş gibi olacak. Hoşçakalın, mutlu kalın. Ee, ikinci bölüm şöyle olsun ya. Ellerine sağlık karıcığım. Kız insan bir teşekkür eder ya.
Teşekkür ediyorum. Senin de eline sağlık.
Allah razı olsun. Sen kocacığım deme, bu sefer müşterinin evinde bunlar ne yapıyor lan der. Der ya, bu milletler ağız olan konuşuyor ülkede. Fan motorumuzu değiştirdik. Daha güçlü bir tane fan motoru taktık. Ebru Allah razı olsun. Şuraları güzelce de yıkadık. Elektrik süpürgemize çektik. Motorumuzun ateşini söndürdük.
Ee, Ebru bir şarkı vardı, onu kim söylüyordu? Ateşini yolla bana, çım çıka çık çak çık çak çak, bana neler ettiğini, gel benim ol.
Hiç hatırlayamadım valla.
Neyse, telif hakkı sever. Bakın az önce baktığımızda kaçtı burası Ebru?
altmışlardaydı.
altmış. Çünkü biz ne yaptık? Yüksek ateş olan çocuklara hemen ne yapıyorlar? Koltuk altı ve alnlarına şöyle bir ateşini aldırdık. Motorumuz sustu. Gayet güzel soğudu. Şimdi bunu güzelce de topluyoruz. Bu nasıl takılıyordu ya? Nereden söktük biz bunu Ebru?
Şimdi inanacaklar ama.
Ha?
İnanabilirler.
Hayır, bir gerçekten. Böyle değil miydi lan bu? Sen videoyu kapat da ben bir doğru yolu doğru yolu bir bulayım ya. Ah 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 ah. Arkadaşlar, bu videoda size bir şey söyleyeyim. Şöyle güzelce ne taktık. Allah rızası için. Şunu da şöyle aldık. Tamam mı Ebru?
Evet.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Şunu da takayım Ebru.
Takalım.
Ha? Lazım olur mu?
Ustanın iyisi parça artırırım. Sen de parça mı artıracaksın?
Hı hı. Biz parça arttırsak iyi, müşterinin evinden parça çalıyoruz biz. Bu kadar artık arsızlaştık. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz değerli takipçiler. Bir, iki, üç. Fan çalıştı mı? Hayda. Fan niye çalışmadı Ebru? Ha?
Tutsana bir. Yanlış mı bağladık? Nereyi kestik de olmadı lan? Sonra mı? Sonra çalışıyor ya be. Sen de beni korkutuyorsun ya. Üf. Ben de böyle salak salak bakıyorum ha. Değerli takipçiler, Allah bizden de razı olsun. Tüketiciden de razı olsun. Tüketiciden öncelikle şundan razı olsun. Bize güvendiği için. Şimdi biz bu işlemleri yaparken hepsini anlatacağız. Buradan kaç para kayıtlar aldığımızı anlatalım. Ee, çünkü bazıları şey diyor. Fatih Bank'ın arkasında kim var? Böyle dengesiz dengesiz konuşuyor. Bu başka bir ülkelere çalışıyormuşum ben. Bunları da bir duyduk. Bakın Selpak burada. Şuraya attığım zaman nasıl, nasıl üflediğini görebiliyor musunuz Ebru Hanım? Şimdi dur bak, ben fanı bir durdurayım. Fanı durdurdum. Kağıt burada kaldı. Şu an fan çalışmıyor. Fanı bıraktım. Vay be. Lan bize helal olsun. Buradan aldığımız parayı söyleyelim değerli takipçiler. İster inanın ister inanmayın. Kur'an nimet çarpsın. Allah bin türlü belamı versin. Bayramın ya birinci günü ya Arefe günü ya Arefe'den bir gün önce İzmir Dikili'ye gideceğim. Arabanın yakıt parası. Ebru, arabaya bir gaz almayacağız mı?
Evet.
Arabanın gazı için arkaya yatak yatırıp bir Decathlon'dan şişme yatak almayacağız mı? Bunlar, bunlar hep bir para lazım.
Alacaksın.
Bunların paralarını tüketiciden çıkartıyoruz. Buradan
Gideceğimiz adresi de ver istersen de tam olsun. <laughs> Her şeyi söyledik, adresi de ver.
vereyim, amcamların yanına gidiyorum. Ne oldu? beş yıldız otel. Bundan iki sene önce gittiğimiz otelin şu anki fiyatı kaç para?
seksen bin lira.
seksen bin T L. Ee, bak konuyu anlatacaktım. Bak konuyu karıştırdın ya. Nerede kaldık? Ha, tüketiciden kaç para alacağız? Değerli takipçiler. Şimdi hani bunları bir bilmenize tabii ki fayda var. Biz şimdi hani kendi takım çantamızla dürüstçe fatura, evrak, kağıt, elektrik süpürgesi, o şu zırt pırt, dolap bakım fiyatımız bizim yedi yüz elli T L. Oha ayı o kadar fiyat mı olur? Ulan mazot almaya gelince zamlı ya da zamsız alıyorsun. Her şeye zam var, elektrik, su. Bizimki zamlı değil zaten, normal bir fiyat. yedi yüz elli T L bakım sadece bir fiyatımız. Fan motorumuzun değişimiyle beraber buradan bin dört yüz lira mı aldık Ebru?
Evet.
bin dört yüz T L para aldık. Tüketici bizde pazarlık yapmaya kalktı. Dedik abla hayatta olmaz. Bizim, biz şey çalışıyoruz. Kurumsal. Şaka bir yana.
yedi yüz elli T L'ye yaptığımız bakımı tüketicimize beş yüz T L'ye yaptık. Niçin? Fan motor normalde değişim fiyatımız dokuz yüz T L idi. Ee, yedi yüz ellide o olunca şimdi ben ilkokul mezunu olduğum için olmuyor. dokuz yüz, bin, bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, bin altı yüz elli. Biz bin altı yüz elli yerine ne kadar aldık Ebru Usta? bin dört yüz lira aldık.
bin dört yüz.
O paramızı da şimdi alacağız. Allah bereket versin. Motorumuza bakın. Burası ateş gibi ısınıyordu. Şu an kırk iki derece. Bir de dolabın ön tarafını çevireceğim. Ön taraftaki de şeyi de bir göreceksiniz. İki kapının arası elli civarını bir görmüş müydük Ebru'cum?
Evet.
elli civarında görmüştük. Ay artık yaşlandık. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ya şimdi tüketicimizin şikayeti aşağı tarafta dondurmalar o şu bu eriyor. Adam akıllı soğutmuyor. Burası motor ateş gibi olduğu için, hararet yaptığı için eksik soğutuyor. Biz gözlüğümüz arıza yaptık. Bunun akabinde farklı bir sıkıntı çıkarsa onlarla ilgili artık farklı bir işlemler olacak. Ön tarafı benim de ön tarafta şey olabilir. Resim falan. Şimdi kapağını açtık. Ee, değişen bir şey olmamış. Bakın değerli takipçiler. Gördünüz mü? Burası da dereceye kadar düşmüş. Şundan emin olun. İki kapının arası her halükarda ısınır. Ama aşırı derecede ısınmasının sebebi, şimdi örnek bakın şuradaki ısı kaç? yirmi yedi, otuz dokuz, kırk. Arka taraftaki ben fan motorunu eğer durdurursam burası elli beş, altmış, altmış beş dereceye kadar çıkar. Dolapta diyor ki ben, e, soğutma, e, tarihindeki bütün beyaz eşyacılar, bütün meslektaşlar, soğutma ile ilgisi bilgisi olanlar bilir. Dolap sert soğutma yapması lazım. Bunu siz hani doktorların bazı bir terimleri vardır. Hani her doktorun, her eczacının yazdığı o reçete okunmaz ya. Bizimkisi de kullanılan cümle. Sert soğutma. Sert soğutma demek bir tane iğne gibi bir delik var. O iğneden, o iğneden gazı böyle fısır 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 soğutarak püskürtmesi. Eğer o soğuk püskürteceğine oradan sıcak gaz püskürtürse aha gördüğünüz gibi dondurma erir. Şimdi Allah'ın izniyle değerli tüketicimiz bakın şu an içerisinin soğukluğuna da bakın. Sıfırlarda bomboş, içine su koymuş, bu bilene boş yani, dondurma yok. Burası Allah'ın izniyle yarın kütük gibi inşallah olmuş olacak. Fanı kapattık. Bakalım üfleyecek mi?
Ha. Ne kadar üflüyor? İyi. Eksi iki. Harika. Değerli takipçiler, videomuzu sabırla izlediğiniz için, bizim derdimize sabırla katlandığınız için, ister katlanın ister katlamayın umurumda değil. Evinizden sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, para, sevgi, aşk hiçbir zaman eksik olmasın. Allah'a emanet olun.